Günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben arabadayım. Ee, basketbola geldik biz. Miraç zaten içeri kaçtı. Dedim ki bir video açayım. Bugün e, cumartesi günü ve yani planımız fazla yok. Cihat biraz önce evden çıktı. E, ustaları falan işe bıraktı. Ve herhalde yine eve gelecek dedi. Biraz bahçe temizleyecek falan. Bir bakalım. Ben e, yani şimdi buradayım. Ondan sonra bakalım bugün ne yapacağız. Biz şimdi basketboldan e, eve geldik. Cihat yine gitti ya. Sadece follu koyma için geldi. Bak. Göstereceğiz.
Zijn broeder.
Tamam bir bakayım.
Deze zijn broeder.
Bak bak bak. Buradan şu. Bak artık sekiz tane yumurta çıkıyordu her gün ama tek bunun içinde. Cihat dedi ki biraz daha koyacağım.
Hadi gel gidelim. Fatih'e götürmek.
İçinde yumurtaları koydu yani görsünler diye. <laughs> Bakalım. Merak ettim bugün. Seni çok seviyor bak. Şuna bak. <laughs> Niet bijten, hayır desene.
Nee. Nee.
Zeg eens goed even hayır.
Nee.
Nee, je moet hayır.
Hayır.
Ha, goed zo. Sen onu seviyor musun? Hı? Miraç.
Nee.
Patik seviyor musun sen?
Ne? Ben seviyorum. Ben çok een meisje eentje. Kopie lan oğlum.
Cihat bugün yine erken gelecek diyor. İnşallah doğru çünkü e, burası çok problem var. Yani bu çöpler, ben bunları şimdi çöpe göndereceğim. Ama bu eski fırınımız yani bir yere göndermemiz lazım. Oradan para gelebilir yine böyle e, metal oldu diye. Ne demek? Iron, metal. Neyse anlıyorsunuz. Oradan para alabilirsin. Ee, şey bu gaz tüp gitmesi lazım. Burada bir şey halletmemiz lazım. Burada biraz bak size göstereyim. Bak burada sıkıntımız var. Rutubet mi? Rutubet demek herhalde. Bak şuraya kadar geliyor. Ee, ev sahibimiz aramamız lazım yine. Çok sıkıntı var. Cihat onu halletmeye çalıştı. Çünkü banyoda bir şey oldu diye zannediyordu ama bu problem bitmiyor. Şimdi o ayakkabılık kullanamam. Çünkü ayakkabılarımız küf oluyor. Öyle işte burası gerçekten bir şey halletmek istiyorum. Ben burası nefret ediyorum. Öyle söyleyeyim. Yani burada panolar istiyorum. Böyle bir şey istiyorum yani. <laughs> Neyse. Cihat eve gelince burada biraz temizlik yapacağız. Ee, Ve yani inşallah bir şey alabiliriz. Ve inşallah e, en yakın zamanda burada güzel bir şey yapabiliriz. Çünkü ben dayanamıyorum artık. Her neyse. Şimdi çöpler atacağım ve evde biraz iş yapmam lazım. Tam böyle Ramazanlık vlog değil bugün yani ama tabii ki normal hayatı devam ediyor. Ev hanımlık hayatı. Biraz e, toplamam lazım. Kıyafetler yine bitmiyor. Ee, bugün mangal yakmak istedik. Hava güzel. Ee, kaynannem de çağıracağız. Ama plan daha böyle yüzde yüz olmadı yani. Belki başka bir şey yaparız ama düşünüyoruz. Hava süper yani. Belki olabilir. Die is op. Die is op. Die is vies. Bu ne böyle? Jouw kamer. Her yer pis bir şey var. Bunlar ne böyle? Çöpler. Ah. Toch niet normaal als Senna. Hadi. Als we het samen doen, zijn we sneller. Tamam mı? Als we samenwerken, zijn we heel snel. Burası gördüğünüz gibi yine tertemiz. Ay Asenacığım var ya. Şunlar um, kumbaraya gidiyor. Kıyafet kumbaraya. Bunlar yıkanacağım. Onu şimdi hemen yapacağım. Bunlar da e, kumbaraya. Şunlar. Şimdi burada devam ediyorum yıkamaya. Arkadaşlar siz belki görmeyebilirsiniz. Çünkü <laughs> size ilk e, göstermedim ama burası gerçekten çok pisti. İnanabilirsiniz. E, şöyle yani nasıl diyeyim pis. Ha bak temizledim görüyorsunuz. Her yer pis ellere böyle şöyle bir sürüyorlar yani duvarlarıma. Şimdi sıkıldım artık yani temizledim. Cihat da geldi ve fırın aldı. Ee, Çık sen. Çık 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 çık. Evet, çıktı. Şu an yemek yapmaya başlayacağım. Pilav yapacağım, salata yapacağım ve Cihat e, kasaba gitti. Oradan tavuk aldı herhalde. Böyle. Evet, tavuk. Onu e, mangalın üstünde pişireceğiz güzel güzel. Ben gidiyorum.
Neyse.
Kapı açar mısın?
Nerede?
Hayır. Hayır. Burada kalıyorsun.
Niet op die ding. Niet op die oranje ding.
Bir bakalım tavuklar bugün ne yaptılar? Hello. Bir bakalım siz bugün kaç tane yumurta yaptınız diye. Su da açayım mı biraz daha? Bir bakalım. Sekiz tane var. Miraç onlara koydu böyle. Sekiz tane. Evet. Süper. Böyle kalacak şimdi bugün. Yarın bakalım ne olacak. Cihat mangal yakıyor herhalde. Koku geliyor. Bakalım.
Doğru.
Ha, burada yapıyor.
Tamam, iftardan sonra konuşalım hadi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ayıp ediyorum. Hadi. Hadi Allah.
Ne değil? Ne Bir baba ne yapacak?
Siz ne yapıyorsunuz?
Yeni yapacak ne?
Neden?
Baba ne gelecek?
Ha?
Ah.
Siz de aynı tarz mı yapacaksınız?
Evet, biz aynı.
Neden?
Aynı da ben bu anneyle ben, ben bu baba ne yapacak?
Neden böyle takıyorsunuz Aleyna?
Ben bilmiyorum Ramazan için.
Ha, Ramazan için mi yapıyorsun?
Bilmiyorum ben ikisi için yani.
Seviyorsun diye. Ha, tamam.
Ve babaanne de.
Olabilir.
Şunu gel.
Şimdi
Şöyle. Draai om. Draai om naar mij. Kijk naar mij, naar mij. Gel. Hı. Hayır, şöyle yapmayalım. Arkadan yapalım.
Kijk naar mij. Kom. Kom, kom, kom.
Oldu mu böyle?
<laughs> Tamam, kusje geven. Bekle, saçın gözüküyor.
Aa, çok tatlısınız. Aşkım seninki de gözüküyor ama biraz.
Hayır şey sadece şöyle yaptım.
Ha, tamam. Wow, bakayım.
Kaşı. <laughs>
Çok tatlısınız.
Laat het spelen.
Ses böyle. Ben de başka bir şey yiyorum.
Nee, jij gaat B B.
Ne güzel böyle. Koku çok iyi. Ya ne yapıyorsun ya? Kime bağırıyorsun? Şu var ya. Wat doe je daar? He? Wat is er? Bak arkadaşlar, bu mandalina ağaç. Ee, yani çiçek açmaya başladı. Çok iyi. Nasıl gidiyor?
İyi.
Hmm.
Bunu yıkar mısın?
Sen zaten komple kokuyorsun. Biraz önce geldin ya içeri. I can smell the şey. The ne demek? Buhar, e, buhar ne?
Duman mı?
Duman, duman. You were passing me like this and I smelled it.
O kokuya is deniyor.
Ne demek?
İs.
İs.
İs. O kokuyor mu?
Aa, ben de şimdi geldim.
Şu is.
Herhalde ben de kokacağım. Neyse ya, banyo yapalım akşamda. Saçım kokuyor. Belki. Bir şey yapayım mı canım? Bak Puki, Puki çok mantıklı. Çok akıllı. Bekliyor. Ve Puki hamile herhalde. Hey, sen hamile misin kızım? Sen, sen hamile misin? Değil mi? Annen geldi. Ha, geldiler. Dur. Heh. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şunu dolaba koyar mısın sana sana? Tulumba da var.
Ne aldın?
Ayran tulumba.
Tamam.
Çocuklar nerede?
İçeride.
Çaldım kapıyı açmadılar.
Çünkü onlar yukarıda.
Tamam, su.
Aleyna, Miraç, Asena.
Anlıyor laftan. Konuştuk, sen yaramazlık mı yapıyorsun dedim, suratıma bir verdi.
Ne oldu Patik? Ha? Bak bak bakıyor sana. Ne oldu?
Aslan.
Şey istiyor, sevmen lazım onu. Onu istiyor.
Ayağına
Sevdim sevdim ama orada bağırdı bana.
Ha. Hoş geldin anne.
Buldum.
Ben seni takip ediyorum bak.
Asena, Aleyna.
Baksana. Kış geldi yeniden.
Ama bugün çok güzeldi hava ama bazen şey
Üşüdü. Üşüdü. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Melek sana şey getirdim namazlarını.
Bu kim ya?
Hangisi?
Ay aşkım.
Aa.
Bakayım.
Baba, bizim annesi.
ondan yaptı.
Ay öpebilir miyim seni?
Ben senin aynısı.
Öpebilir miyim? Gel. Oh, çok tatlı. Oh, sende de başörtü varmış hadi.
Koş.
Ha, ilk önce ben sana Asena'yı da yaptım.
Ama çok yakışmışsın ya.
Bak bak Aleyna bunu yaptı. As Asena diyor ki ben de ben de.
Hayır.
Dedim ki neden onu yapıyorsun?
Yemekten sonra.
Baba ne? Aynısı diyor.
Çünkü başörtü de şey ya.
Aslı gel.
Hah, şunu şuraya koyayım, elini yıkayacağım.
Allah bu nasıl oldu lan?
Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız? Geçen gün konuştum ya bana bir şey lazım. Kaynannem benim videomu izledi. Ve de, bir de bir şey hatırlattı bak. Ne zaman? Kaç sene?
Ee, beş, beş altı sene önce falan.
İşte Hollanda, yani Hollanda taşımadan önce.
Çünkü o zamanlar başlamıştım bir namaz kılmaya sen.
Evet.
Bu adildi.
Her neyse bunu dedi ki bana. E, Melanie seninki duruyor bizde biliyorsun değil mi? Çünkü ben onu Hollanda'ya taşımadan önce bıraktım. Yani o kadar çok şey vardı ya ve, ve doğru söyleyeyim o zaman da namaz kıl, kılamıyordum yani şey gibi.
Miraç, Miraç, Miraç.
Ee, nasıl demek? Yap, yapmam lazım gibi yani.
Özel günlerde kılıyordum.
Öyle bir de ya özel günlerde hemen hızlı hızlı bir şey giyerdim. Bunu bıraktım. Ayıp ya, ayıp bıraktım.
Ama işte
Şimdi geri geldi.
Bak böyle.
tekrar bayramda tekrar yeniden alıyorum.
Şimdi bir, bir deneyim hemen. Öyle mi?
Bayramda sana hediye alacağım.
Dur bakalım.
Başörtülü.
Bir deneyeyim.
Kameraya sok kafanı.
Dur. <laughs> Siz de mi geldiniz? Bak arkadaşlar.
Aleyna, Aleyna.
Ha, orada evet aradan
Hadi gel aşağı in.
Afiyet olsun.
Tamam.
Allah kabul etsin.
Yiyecek misin Miraç? Şey, pilav vereyim.
Teyya, şeyde salli
Aradım şeyi Sabri'yi.
Biliyorum.
varilerde Rabbena atina, Rabbena fil anne babaya dua ediyor onlar.
Sabri.
Anneannemin yeri çok güzel.
Sabri'yi aradım.
Kimi?
Sab Sabri amcayı aradım.
Anneannemin yeri çok güzel.
Sabri amca diyor ki bir soralım dedi.
Kimi?
Bir şey ister mi muhterem?
Evet arkadaşlar böyle rahat rahat yatıyoruz. Cihat.
Ne bu?
Ne yapıyorsun?
Allah aşkı için bana dokunma. Şunu izleyeceğim.
Dokunmuyorum ki seni ya. Burada yatıyorum. Ne diyorsun ya?
Öyle dokunma değil ya.
Ne, ne konuş şey ne, ne izliyorsun?
Dün de beni uyuyor ya. Allah kitap aşkı için ya.
Ne izliyorsun?
Gibi.
Gibi.
Hı.
O ne demek?
Exxen'de işte gibi gibi.
Ha. Sana şey vereyim mi? Çay.
Hayır.
Tatlı.
Suriyeli Red Bull'u içtim.
Ne?
Suriyeli Red Bull'u.
Ya bu ne ya?
Bu nasıl bir şey ya?
Yarım kilo.
Baksana ne içiyor.
Suriye Red Bull işte. Hotline.
Ya, hotline. İşte içme öyle şeyler.
Uykum geldi yemin ediyorum içtim ya.
Bu, bunu içtin yine uykun geldi.
Vallahi billahi.
Valla bu yarım litre mi? Ne? Kaç?
Zaten ben kan vereceğim biliyor musun pazartesi günü? It's not normal.
Ne?
I am this much tired.
Anlamadım.
Kan vereceğim hastaneye.
Evet git hemen. Pazartesi günü gidiyorum.
Gideyim de vereyim bari. Çok pahalı ama.
E, kaç para?
sekiz lira.
<laughs> Hemen git. Arkadaşlar her akşam böyle yatıyoruz. Ve uykumuz geliyor yani. Bu normal bir şey değil ama. Ay. Ay neyse. Uyku da güzel bir şey ya. Yarın yine sekizde kalkmam lazım. Miraç'la yine basketbola gideceğim. Ben de fazla geç uyumayacağım. Yarın evde iş yapacaksın değil mi Cihat? Ha?
Ne?
Yarın evde iş yapacaksın değil mi?
Bahçeyi temizleyeceğim.
Bahçede.
Tavukları temizleyeceğim.
Yarın tavuk bahçe, evet. Her neyse bu fazla uzun bir video değildi yine. Ama inşallah beğendiniz. Beğenirsen tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.